Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir süre sonra tekrar Clash of Clans çekiyorum. Arkadaşlar, önceki videoda Brawl Stars oynamıştım işte. Dükkana çok güzel şeyler gelmişti. Kutular falan gelmiş işte, rozet paketi gelmişti. Ama bugün Clash of Clans, arkadaşlar, ben Clash of Clans bir geliştirdim. Feci güzel bir köy oldu. 6 seviyelik belediye binam var. Çok güzel. Aha. Ben yokken laboratuvarımı yükseltmiştim. O yükselmiş. Bu arada köyüme de biri saldırmış. Ben elması alalım. Şunu ve şunu alalım. Ne demiş? Azrail diye birisi klandan katılmış ve geri çıkmış. Ne? Zamsa destek istiyorum demiş. Ya bir bağış yapalım. Ne verelim? Hadi bir tane balon verelim. Sonra şu öbür köye gidip bir bak göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Ben bu duvarları bu arada hepsini altın yapmayı planlıyorum. Yani güzel olur. Bu arada savunmayı da bayağı çoğalttım. Çünkü köyüme bu aralar çok fazla saldırıyorlar. Şunu da ben yükseltmiştim bakayım. Oo, güzel.
Yap, yaz. Fotokopini yaz.
Şimdi
Sen ders yapma iyice.
Arkadaşlar o 29 balon ve 2 yıldırım. Şimdi bakalım bakalım nasıl saldırmış. Oo. Güzel. Tabii arkadaşlar bu benim iki tane de koruyucum var. Onlarla başa çıkamam yani. Minyonla okçum var. Benim bazı şeylerimde de kalkan var.
Baba. Ona Yusuf'un kedisi.
Biraz hızlandıralım.
Kediler.
Hadi minyon, halledersin onları. Minyon. Tamam. Benim minyon hepsini öldürdü arkadaşlar. Ama okçumuz Allah'a emanet oldu. Tahtalı köylülük oldu arkadaşlar benim okçum. Neyse arkadaşlar, biz moralimizi bozmayalım. Clash of Clans. Arkadaşlar ben birliklerimi harcamak istemiyorum. Aslında harcayacağım da yani ne bileyim. Harcayasım yok. Ben herkes gibi adamlarımı harcamam.
Keşke ben. Yürü. Yürü.
Evet.
Yürü.
Ben adamlarımı harcamam.
Allah. Gerizekalı herkes adamını mı harcıyor mal?
Arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar benim bunları yapmak için var ya bir sürü param gitti. Şu an oyunda 900 yok lan 1 milyon liram ne gitti oyunda. Yani ben yani o derece uğraşıyorum şu an. Ben bu oyunda da parayı bayağı zor biriktiriyorum zaten. Aslında var ya arkadaşlar şu an bir maça girip parayı fullleyebilirim ha. Ama ne bileyim hiç yapasım yok da yapacağım. Hiç yapasım yok ama. Şimdi bakayım. Oo 16.000 de yok ya. Bir de korumalı.
Ya Allah ya.
Okçu kuleleri 12 seviye yani. Bayağı bir koruması var.
Ben bu kitabı çözerim.
Onun içinde şimdi bomba falan da oluyor.
Ersin oradan bir yanlışın gelsin. Allah belanı versin böyle gider.
Arkadaşlar ben bu köye affedersiniz de bok saldırırım.
Lan doğru bak. Ne yapıyorsun lan? Sanki o dünyayı yaktılar.
Burayı direkt boş geç. Kristal duvarlı. Olmaz orası.
Saattir konuşuyoruz ama hiç kimse görmüyor sanmıyor. Bir konuşunca millet takılıyor vallahi.
Buraya saldırıyorum.
Ahmet onları giyemezsin.
Bir dakika.
Kış geliyor.
Burada ne birliği var lan? Ben onu bilmiyorum.
Sordum da değil.
Ha, burada minyonu.
Biliyorum sen niye düğüne gitmedin Yusuf?
İşte. Orada yaştım yok.
Ha?
Yaştım yok.
Bebe.
Yok yollayalım bakalım.
Eylül var. Eylül'le falan o iş yapardım. Tabletim götürürdü bana.
Hı.
Düğüne ya da cenazeye falan giderdim. Tam yeterimden geçin.
Şimdi arkadaşlar nereden başlasam?
Acıyım sana.
Şuraya. Oho! Arkadaşlar burada alem çıktı. Burada yavru ejder var. Ben bu yavru ejderi indirmem lazım acilen.
Artık sesli.
Barbarlar var. Vallahi ben savunmayı yolluyorum. Yoksa öleceğiz.
Hı. Bana versin
Yes! Tamamdır arkadaşlar. Ama balonlar gitti. O sıkıntı oldu.
Sana bir yapma.
Şimdi çok sıkıntı oldu.
Öğretmen diyor ki salonlara bak sanki ejderha de.
Ya kaybettik. Ganimet 10.000 falan aldık herhalde.
Öğretmenim demiyor ya, demiyor. Demiyor, demiyor. Aa.
Arkadaşlar ganimeti galiba 10.000 lira falan aldık.
Ya.
14.000 almışız.
Oha.
14.400 almışız arkadaşlar ganimeti.
Oldu.
Dedim lan.
Arkadaşlar ya, benim para biriktirmem lazım. Ben bu duvarların arası hepsini altın yapacağım.
Allah'ım inşallah büyütmez.
Baba niye saklıyorlar?
Şurayı bir hemen 8.000 liraya bir altın yapalım.
Babam bana yarın bir yılan alacak.
Sahte ya.
Şurayı da al.
Oh.
Gerçekten.
Arkadaşlar 2000 lira eksik
Senin de 2000 tahtan eksik değil mi?
para. 2000 lira eksik.
Senin de 2000 tahtan eksik. İnsanın beyninde 3000 tane tahta olur. Senin 2000'in eksik. 100 binin var zaten.
Arkadaşlar ben burada biraz dev yapayım.
Arkadaşlar
Bunlar arkadaşlar yedek olarak yapıyorum.
şu gerizekalıya like atın da belki tahtaların birkaç tanesi yerine oturur. İnsanın beyninde 3000 tane tahta vardır. 2000 tanesi lazımmış. Bunda sadece 1000 tanesi var. 2000 tanesi değil.
Tamam duyulmuyor.
Bak sana bir soru yapacağım.
Uzaktan duymuyor.
Sana bir soru yapacağım.
Tamam ben böyle konuşsam bile beni duymaz.
Ben soru yapayım mı sana bir tane Aslı?
Arkadaşlar burası biraz savunmalıymış. Buradan yavaşça tüyelim.
Armut koydum kanına. Sinir oldum biraz sonra. O çok çok zor. Ha?
Hemencecik kaçalım. Asla olmaz orası. Burası olur. Direkt çöküyorum.
Bırak.
Direkt çöküyorum arkadaşlar.
Gebertirim. Ahmet.
Şunu yollayalım.
Lan Mehmet. Lan. Lan bana bırak. Ne olacağım lan?
Aha, arkadaşlar galiba bu köyü alırız.
Benim kalmadı. Dur. Yapma.
Bu köyü galiba birazdan alırız.
Yapma. Ahmet.
Belediyeyi yıksak aslında güzel olacak diyeceğim de. Yıkamıyoruz.
Ne yapma lan? Ne? Aa, elini biraz farklı kalem sandım. Kırmızı kalem, kırmızı şey hamur nerede?
O arkadaşlar belediye yıkıldı ve bir yıldız aldık. Ha, iki yıldızımız varmış. Tamam, bu köy bizde. <laughs>
Ben yeni kanal açacağım. Girer video çıkacağım.
Hı? Zaten slime'ları almayacağım. Kendim oyun videolarını çekeceğim, çekeceğim. Gelişim videoları atacağım. Gelişim videosu yaptım ha ben. Dur dur bir.
Göstersene.
Saçımı böyle mahvettim, gözlüğü taktım, tamam mı? Şöyle yaptım, ondan sonra böyle kamerayı elime koydum, durdurdum. Gittim saçımı açtım, üstüme ceket giydim. Sonra makyaj yaptım, öyle açtım.
Ganimet arabası gelmiş. Ama içinde çok para yokmuş. 8.000 lira.
Yusuf, İstiklal Marşı'nı kim yazdı?
Mehmet Akif Ersoy.
İstiklal Marşı'nı kim besteledi?
Dur onu tanıyordum unuttum.
İpucu vereyim, baş ismi Osman.
Osman Erşi.
Hayır.
Bilmiyorum.
Osman Zeki Güngör.
Ha. Yoksa ben onu duymuştum bir yerde. Ahmet yapma.
Nasıl biliyorsun lan? Ben daha yeni duyuyorum. Sen nasıl önceden duydun acaba?
Yo, biz o konuyu 3. sınıfta görmüştük. O konu derken onu öğretmen 3. sınıfta bize demişti.
Hoca fen dersinde artı eksiye başladı, tamam mı? <laughs> Soruyor. Bu var ya, inanmayacağım. Çok komik bir olay oldu. Ben cevapladım. Hoca dedi ki artı koy dedi, koydu. Ondan sonra hoca birkaç soru daha sordu. Bir çocuk dedi ki artı koysa bile doğru bildi dedi. Vallahi.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açarsanız ilk videolarımda daha çok haberdar olup ilk yorum size yollayabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bakmayın.